Evet. The pump. Baylar, pump'ı görmek üzereyiz. Bak. Bu üstle nasıl duruyor? Yes bro. Yeni yıl, yeni sen. Evet gençler, yeni yıla girmek üzere ben e, YouTube kanalıma böyle bir giriş yapmak istedim. YouTube her zaman yapmak istediğim bir şeydi. Çok denemiştim. Küçükken, ya küçük ben büyürken çok YouTube videosu çekiyordum böyle ama çok aptalca videolar falandı böyle. Ee, oynadığım oyunları falan çekiyordum. Çok, bir de çok kalitesizdi, çok kötüydü. Ve şimdi yeni yıla YouTube kanalımı geni, genişletmek istiyorum. Ee, şu son iki bin yirmi iki senesi benim için çok çok büyük bir seneydi. Hani bambaşka birine dönüştüğüm bir seneydi. Ama bu seneye girerken ben böyle biri olacağım demiyordum. Seneye girdim, bazı şeyler yaşadım. Kötü ya da iyi. Ve, e, farkına vardım ki ben böyle bir insan olmak istemiyorum. Hala istediğim kişiyi olamadım. Ve y-, iki bin yirmi üç yılında o istediğim kişiye ulaşmak yolunda yürüyeceğim. iki bin yirmi iki yılında başında değil de böyle bir doğum günümde gym'e başladım. Bu sene iki bin yirmi iki senesinde işte vücut yaptım, onu bunu yaptım ve, e, bu son altı ay yazın başında geldi bu motivasyon bana ve böyle bir, tamamen kendimi geliştirme isteği geldi. Tamamen böyle para da kazanayım. Hani sadece gym değil, fizik değil. Para kazanayım ya. Ben, ben kim, ben annemden, babamdan, hiç kimseden para almak istemiyorum. Ve hayatım boyunca beni annem büyüttü. Babam zengin olabilir ama ondan asla para istemedim. Ondan tek para istediğim zamanlar benim, benim de para yapmadığım zaman ve annemin de hasta olup para yapamadığı zamanlardı. Ve o da bize. Ama hani babama karşı asla kin tutmuyorum. Asla öyle bir şey yapmıyorum. Çünkü baba olarak ben de onun yaptığını yapardım. Ben derdim ki oğluma, Yani ben ona bir fırsat sunardım ki o para kazanmaya başlasın. Direkt eline vermezdim. Bu beni motive etti ve ben şu son beş dört aydır, yani ben sayısal konuşmak istemiyorum. Çünkü nazar değer <laughs> falan. Hani annem hep der, oğlum kazandığın parayı asla söyleme falan filan. O yüzden ee, söylemiyorum ama şu son dört beş ay çok güzel paralar kazandım. Şu an tamamen biriktiriyorum. on sekiz yaşımı, yani üniversiteyi bitirene kadar full böyle para depolayacağım. Ve hani benim isteğim tek insanlar, takipçilerim. Ben takipçilerimle böyle bağlanmak istiyorum. Ve bu YouTube kanalını artık onun üstüne süreceğim. İşte gym videosu olacak, motivasyonu bir her şey olacak. İşte ilk arabamı aldığımda, o ilk arabamı aldım falan, bu tarz videolar da olacak. Yani benim hayat, hayatımı bu YouTube kanalında dökmek istiyorum. Dediğim gibi iki bin yirmi üç yılında özellikle çok güzel paralar kazanmak istiyorum. Kişilik olarak kendimi tamamen değişmek istiyorum. Disiplin, e, çalışkanlık ve korkusuzluk. Ve bunu daha da geliştirmek istiyorum. Şubat'ta Bodrum'a gidiyorum. Onun da videosunu çekeceğim. Ee, babam da olacak. İşte teknede falan kalacağım. Güzel bir video olacak. İşte Bodrum'da birkaç arkadaşım var. Onlarla da buluşacağım. Ee, videosunu çekerim çekmem bilemiyorum. Çünkü ben böyle dışarıda video çekmeye daha şey değilim. Yani daha yeni yeni oluyor ve dışarıda video çekmeye çok şey değilim. Yeterince ona da özgüvenim yok. Onu da geliştireceğim. Şimdi ilk videom böyle olsun istedim. Çünkü yeni yıla giriyoruz. otuz bir Aralık şu an. Ee, yeni yıl, yeni sen. Bu yılda senden istediğim şey, tamam mı? Bak, daha önce hiç spor yapmamış olabilirsin. Daha önce hiç müzik yapmamış olabilirsin. Bir hobilerine bak. Tamamen kendini analiz et, tamam mı? Benim özelliklerim ne? İşte tamamen yani çok antisosyal de olabilirsin. Hiçbir bok yapmıyor da olabilirsin. Evde tüm gün oturup Valorant'ta oynuyor olabilirsin amına koyayım. O zaman sen ne yap? Bir sene böyle çok güzel edit yapmayı öğren, bilmem ne yap ve işte yayın aç, video çek falan filan. Çoğu antisosyal insan, yani bilgisayarda çok vakit geçiren insan, benim tavsiyem ee, biraz trading'e, cryptoya, forex'e, bunlara yönelmeli. Bence bir araştırma yapıp bu konularla ilgili kendini geliştirmeli. Tamam mı? Tek bu da değil. O konfor alanından çıkman lazım. Konfor alanından çıkıp mesela daha önce hiç yapmadığın bir şeyi, kendi yeni hobiler oluştur bu sene. Hani ben mesela ben piyano çalmayı çok istiyorum.
Bu sene ben şan derslerime başlayacağım. Bir de e, piyano çalmayı öğrenmek istiyorum. Gym zaten gidiyorum. Gym'e geçen sene geliştirmek istediğim bir şeydi. Ve devamlı gideceğim artık yani. Bir sene oldu. İstediğim bir, istediğin fiziğe asla ulaşamıyorsun doğruya doğru. Bak ilk başlarken ben dedim ki ya birazcık bisepsim çıksın, göğsüm çıksın, sırtım çıksın falan filan. Şimdi o istediğim fiziği çoktan geçtim. Hani o ilk başladığımda ama şu anki istediğim fizik hani her zaman tatmin olamıyorsun. Ama bu seni çok motive eden bir spor. Vücut geliştirme. Tek motive de etmiyor. Disiplin, fark etmeden disiplinin oluşuyor. Anlatabildim mi? Çünkü sen her gün diyorsun ki bu saatte idmana gideceğim. İşte bugün göğüs var, yarın omuz var. Böyle planlı bir şekilde sen bir iş yapıyorsun. Kendi üstüne yatırım yapıyorsun. Öyle düşün. Ee, işte bu sene istediğim senden çıkıp işte göğüs yapacaksın, kol yapacaksın, büyüyeceksin. Bir. İki, daha önce hiç denemediğin şeyler deneyeceksin. Tamam mı? İşte basketbol olsun, futbol olsun, e, hokey olsun amına koyayım. Her şeyi dene. Anlatabildim mi? Para konusuna gelecek olursak kendi özelliklerine bak, ona yönel. Eğer e, yaratıcılığın iyiyse ve veya böyle hiç kıyafetler falan, fashion bunlarla ilgileniyorsan kıyafet design yap, bir şey yap ve seviyorsan işte bir tane e, bir marka yarat. Tamam mı? Bu markada mesela çoğu insanın yaptığı bir hata var. Mesela sen bir dizayn yapıyorsun, markanı çıkarıyorsun falan filan. Ama sen daha satış olmadan, daha müşteri falan olmadan direkt basıyorsun amına koyayım. Böyle hoodie, tişört, pantolon her şeyi basıyorsun ama daha ortada müşteri yok. Anlatabildim mi? Benim demek istediğim şey, sen dizaynını çıkar, her şeyini yap. Web site yap, Instagram'ını yap. Sonra insanlara sun, reklamını yap falan de ki işte böyle böyle. Sonra siparişler gelince o zaman bastır o hoodie'leri bilmem neleri. Sonra zaten ee, altyapının olduğu bir, yani böyle gayet devamlı alan müşterilerin olduğu bir şey olduğunda, marka olduğunda gelecekte inşallah eğer başlamayı düşünüyorsanız ee, basabilirsiniz tabii ki. Sonra zaten mutlaka illa zamanda satılır. Ama hani ilk başladığınızda bu hatayı yapmayın. Onun dışında e, özellikle şu an ekonominin çok kötü bir yere gittiği bu sene içinde, özellikle iki bin yirmi üç yılında ekonomi çok kötü bir yere gelecek. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört bu bir iki sene arasında ekonomi çökecek. Bak o net, kesin. Bu videoda da kanıt göreceksiniz. Yani bir, bir iki sene içinde. Sonra hmm, o yüzden kesinlikle finansal olarak Çok şey öğrenmeniz lazım. Piyasaları, crypto, forex, stock, her şeyi öğrenin. Tamam mı? Şu an her şey düşüşte. Arada sırada çıkıyor yine, çıkıyor yine. Şu an e, ben mesela iki bin yirmi üç yılında aynı zamanda trading yapmayı öğrenmek istedim. Daha girmeden. Son üç dört aydır trading yapıyorum. Öğreniyorum yavaş yavaş. Ve benim gözlem, gözlediğim şey bak dört ay önce, tamam mı? İlk başladığımda trading yapmaya yirmi binlerdeydi. yirmi bine çok büyük bir pump almıştı Bitcoin. Sonra aniden, ya aniden değil de böyle yavaş yavaş ilk on sekize düştü. Sonra on beşe düştü, böyle aniden büyük bir düşüş yaşadık. Sonra on yediye çıktı. Şimdi on altı. on altı ve on yedi arasında dönüyor böyle. Bir üç haftadır aynı. Aynı yerde. Ama öyle bir şey ki sen bu, bu on altı ile on yedi arasındaki o range'i oynayabilmen lazım. Bak ekonomi çok kötü olabilir. Çok kötü bir yere ge-, bak Bitcoin bin olsa bile bin ile iki bin arası yaptığında sen yine para yapabilmen lazım. Yani öyle bir şey ki trading düşerken bile para yapabilirsin. Short açarsın. O Bitcoin düşerken paranı alırsın. Anladın mı? Ee, bir de daha çok yatırım yapma senesi değil şu an. Kesinlikle yatırım yapmıyorsunuz. Ama altına bak. beş ay önce falan babam diyordu ki bana, oğlum ee, bu kazandığın parayı altına yatır. Ben de şimdi hani kağıt olarak duruyor. Hani bilmiyorum, kıyamıyorum. O para böyle elimde ne güzel sayıyorum falan filan böyle. Beni motive ediyor o kağıt paralara bakmak. Böyle istemiyorum gidip hepsini çeyrek altına falan böyle cumhuriyet altına alacağım. Ya o da güzel, böyle elim altın dolu olacak ama hani kağıt paranın ayrı bir şeyi var böyle. Bilmiyorum. Ama keşke babamı dinleseydim. Ben dedim ya babam ne bilecek ya. Ee, dedim hani piyasalarla ilgili ne bilecek babam? Ya onun alanı değil o. Ee, ama babam bilgili biri. Beş ay önce dedi bana, oğlum e, paranı altına, gümüşe falan yatır. O zamanlar bin yedi yüz dolardı ons altın. Şimdi bin sekiz yüz otuz. Yani bir de bana e, karantina dönemleri diyordu ki işte altına yatır. O zamanlar da üç yüz dolardı ons altın. Yani şöyle bak. Hani yarım altın falan manasına bakarsan ons altın artıyorsa zaten diğer tüm altınlar da artıyor. Yani düşün, üç yüz dolar altı katına çıktı bir iki sene içinde. Yani tek yapacağın yatırım altın olmalı bu sene. Eğer bu seneye bakıyorsak. bir iki sene içinde her şey böyle tamamen çöktüğünde o zaman diğer yatırımlara da bakabilirsin tabii ki.
Pardon, video kesildi. Kameranın şarjı falan bitmişti de. Dediğim gibi ben geçen seneki halimden nefret ediyordum. Depresyondan çıkmak için savaşıyordum. Ama kimseye belli etmedim. İnsanlara içten ne durumda olduğunuzu göstermezseniz sizi kimse durduramaz. Aklımdaki mükemmel bir Sina Irmak olmaya çalışıyordum. Ama asla olamayacağım.